Ayva çiçek aç.
Lütfullah.
Lütfullah. Oğlum adamdan şarkı istedin.
Ha. İstedim.
Ama senin söylediğini çalmıyor bu adam.
Oğlum onu mu çalıyorum ben?
Galiba benim canım meyve çekti.
Meyve samışsın sen.
Ha?
Meyve samış.
Meyve samak.
<laughs> Meyve.
<laughs>
Çal kardeşim. Bu şarkı diyorlar ya, sevip de yok lan, sevip de savaşama.
Barışamayanlar.
Yok yok. Sevip de sevda labirentinde kaybolanlara.
He? <laughs> Yok ebesi. <laughs> Neyse.
İyi misin sen?
Ben iyiyim.
Pek öyle durmuyorsun.
Pek öyle duruyorum.
Bana bak bana. Bana bak.
Baktım sana. Bak.
Bitti oğlum, bitti.
Bittiyse bitti.
Bitti.
Tamam.
Bitti gitti. Takmayacaksın kafana.
Takmayacağım.
Takmayacaksın.
Takmayacaksın. Bir daha adını
Takmayacağım.
Söz mü?
duymayacağız. Tamam mı lan?
Duymayacaksınız.
Söz mü lan?
Ha?
Söz, söz.
Eminim aslında sen öyle demek istemedin.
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 Tamam, bir dahakine de sen ödersin.
Bir dahakine.
Ben ilkim, özelim, değerliyim. Biliyorum.
Öyle
Hiç kuşkum yok bundan.
Kesin 5 dakikaya hazırsındır, bekliyorum.
Sorarsan.
sorarsan.
Para pul mühim değil.
Hiç değil.
Sorun hiç bende değil. Düşündüğüm gibi değil. O aslında öyle biri değil.
O aslında.
Öyle biri değil.
O aslında.
Öyle biri değil.
O aslında.
Öyle biri değil. Biri değil.
Ya of, koskoca dolapta bir tane giyecek şeyim yok.
Senin alışveriş zamanın gelmiş. Gel bir alışverişe çıkalım seninle.
Ya aşkım 10 dakikalığına bir yere girsek yeter.
10 dakikalığına, tamam.
Benim için önemli olan iç güzellik, biliyorsun değil mi?
Biliyorum hayatım.
Para pul hiç önemli değil.
İyi sır tutarsın, senden hiçbir şey çıkmaz.
Çıkma.
Koskoca dolabında giyecek bir şeyin olmaz.
Bir şeyin olmaz.
10 dakika bakar çıkarız, gereksiz hiçbir şey almaz. Önemli olan iç güzellik tabii, yalandan kimse ölmez, para pul mühim değil. Sorun hiç bende değil.
Düşündüğüm gibi değil.
O aslında öyle biri değil.
O aslında.
Öyle biri değil.
O aslında.
Öyle biri değil.
O aslında.
Öyle biri değil.
Ya bak bu sefer ben ödeyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık o zaman.
Dur dur tamam ben ödeyeyim dur.
Ya tamam peki madem sen öde bu seferlik.
Var mı kartında senin burada?
Madem ısrar ediyorsun. Ben hep iyiliğimden kaybediyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Biliyorum. Ama ben zaten seni güzel kalbin için sevmiyor muyum?
Daha iyilerine layığım, beni hak etmiyorsun.
Hak etmiyorsun.
Hak etmiyorsun.
Sen de hep dürüstlükten kaybediyorsun.
Kaybediyorsun.
Aa, evet tabii ki sen de beni seviyorsun.
Biliyorum hayatım biliyorum. Tamam.
Yeri gelmişken Merve'lere selam olsun.
Selamun aleyküm.
Para pul mühim değil, sorun hiç bende değil.
Değil.
O aslında.
Öyle biri değil,
O aslında.
öyle biri değil,
O aslında.
öyle biri değil,
O aslında.
Öyle biri değil.
biri değil. Merve'ler.
Merveler, Merveler.
Merveler neredeler? Neredeler bu Merveler? Merveler.
Merveler, Merve'ler.
Aşkım ben Merve'lerdeyim bugün.
E dün de oradaydın.
Dün de oradaydım yani.
Ama ben seni özledim.
<laughs>
Bir konum at da geleyim yanına.
Neredeler?
Alo, alo, sesini alamıyorum tam.
Alo, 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 hayatım, alo, alo,
Öpüyorum ki bye.
Merve'ler,
alo.
Bak sorun sende değil, tamam mı?
neredeler? Neredeler, neredeler?
Tamamıyla bende ve sen daha iyilerini hak ediyorsun.
Merve'ler, bu neredeler?
Neredeler bu Merveler? O aslında öyle biri değil abi.